Tahsil işleminin unsurlarını anlatmaya çalışacağız. Tahsil işlemi herhangi bir idari işlemde olduğu gibi 5 unsuru içerir. Bunlar yetki, şekil, sebep, konu ve amaç unsurlarıdır. Her birini teker teker incelemeye çalışalım. Yetki unsuru ne anlama gelmektedir? İdari işlemlerin herhangi bir organ, makam veya kamu görevlisi tarafından yapılamaması anlamına gelir. Yetki unsuru, idari işlemin anayasa ve kanunun yetkili kıldığı organ, makam ve kamu görevlisi kim ise işlemi de onun yapabilmesi manasına gelir. Peki yetkisiz birisi tarafından işlemin yapılmış olması halinde sonuç ne olacaktır? Tahsil işlemi yetki unsurundaki sakatlık nedeniyle iptal edilebilir arkadaşlar. Kamu alacağının tahsiline tahsil dairesi yetkilidir. Tahsil işleminin tahsil dairesi tarafından yapılması gerekir. Kamu alacağını tarh etmeye yetkili olan idare tahsil işleminde de yetkilidir. Tahsil dairesi kavramı 6183 sayılı kanuna göre şöyledir. Şu anlama gelir. Alacaklı kamu idaresinin amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanunu uygulamakla görevli dairesi, servisi, memur veya memurlarını ifade eder. Takip ve tahsil işlemlerinin alacaklı kamu idaresinin mahalli yani yerel tahsil dairesince yapılması gerekir. Borçlu veya mallarının başka yerlerde bulunması mümkündür. Bu durumda, bu halde tahsil dairesi borçlunun veya mallarının bulunduğu yerde yapılacak takip işlemlerini, takipleri o yerdeki aynı neviden kamu idaresinin tahsil dairesine yaptırabilir. Arkadaşlar tüm bu anlattıklarımız 6183 sayılı kanunun 3. 4. ve 5. maddelerinde düzenlenmiştir. Oradan takip edebilirsiniz. Şekil unsurunu izah etmekle konumuza devam edelim. Şekil iki sebeple gerekli görülür. Bunlardan birincisi idarenin işlemi yaparken sonuçlarını düşünebilmesini temin etmek isteniyor. İkincisi ise işlemin muhatabına güvence sağlamak bakımından şekil gerekli görülüyor. Şeklin iki anlama geldiğini söyleyelim. Birinci anlamı idarenin iradesinin dış dünyaya yansımasının maddi biçimi anlamındadır. İrade bir şekilde dış dünyaya yansıyacak arkadaşlar. Bu yansımanın maddi biçimi anlamındadır. İkincisi ise İdari işlemin yapılmasında bir usul izleniyor. İşte izlenen bu usulü ifade eder. Tahsil işlemleri Vergi Usul Kanunu ve 6183 sayılı kanun başta olmak üzere ilgili kanunlarda belirtilen şekil ve içeriğe uygun olarak düzenlenmelidir. Hiç şüphesiz ki. Peki düzenlenmezse ne olacak? Aksi halde tahsil işlemi şekil unsurundaki sakatlık gerekçesiyle iptale konu edilebilir. Sebep unsurundan bahsedelim. Tahsil işleminden önce sebep unsuru, sebep kanunlarla ve genel düzenleyici işlemlerle önceden belirlenmiştir. Tahsil işleminin bir sebebe dayanması zorunludur arkadaşlar. Bu sebep kanunlarda ve genel düzenleyici işlemlerde zaten hali hazırda vardır. Tahsil işleminden önce vardır ve idareyi bu tahsil işlemini yapmaya yönlendiren etkendir. Arkadaşlar bunun iki şekilde uygunluğu aranır. Birincisi gerçeğe uygun olmalıdır. İkincisi hukuka uygun olmalıdır. İşlemin yapılmasına gerekçe olarak gösterilen sebep gerçek değilse veya hukuka aykırı ise ne olacak arkadaşlar? İşlem sebep unsuru yönünden sakat olduğundan iptal edilmesi gerekecektir. Arkadaşlar tahsil işleminin sebep unsurunu mali kanun hükümleri 6183 sayılı kanun oluşturur. Artı bunlara kamu borcunun tarh ve tahakkuk aşamalarından geçmiş olması icap eder. Tahsil işlemi ile tarh işlemi arasında sebep sonuç ilişkisi olduğunu daha önceki videolarımızda izah etmiştik. Şimdi konudan bahsedelim. Konu unsurundan bahsedelim. Konudan ne anlaşılması gerekir? Arkadaşlar hukuki işlemin doğurduğu hukuki sonuç, hukuk düzeninde meydana getirdiği değişiklik anlaşılması gerekir. Peki tahsil işleminin konusu nedir? Kamu borcunun kamu borçlusu tarafından ya kendiliğinden ödenmesidir ya da cebren tahsil edilmesidir. Bu noktada şunu söyleyeceğiz. Kamu alacağı olmayan ya da kamu alacağı sayılmayan bir alacağın tahsiline ilişkin işlem yapılmış ise bu işlem konu unsuru yönünden sakattır ve iptal edilmesi gerekir. En son olarak amaç unsurundan bahsedelim. Amaçtan yani diğer ifadeyle maksattan ne anlaşılmak icap ediyor? Kanun koyucunun idari işlem ile ulaşmak istediği, o işlemden beklediği nihai sonuç İdari işlemlerin amacı bu bahsettiğimiz manada bu tanıma uygun amacı nedir? Kamu yararının sağlanmasıdır. Peki tahsil işleminin kısa sürede gerçekleştirilmesiyle kamu yararı şüphesiz sağlanacaktır. Neden arkadaşlar? Çünkü kamu hizmetlerinin mali kaynağını kamu alacağı oluşturuyor. Bu dolayısıyla kamu alacağının kısa süre içerisinde tahsil edilmesinde hiç şüphesiz kamu yararı vardır arkadaşlar. Şimdi kamu yararı dışında, bunun dışında bir amaçla düzenlenen tahsil işlemi ne olacak? Amaç unsuru yönünden hukuka aykırılığı söz konusu olacağından iptal edilmesi gerekecektir. Bu konuda çıkmış sorulara da hızlıca bakmaya gayret edelim. Birinci soru şöyle. Aleyhine verilen vergi mahkemesi kararından sonra düzenlenen yeni ihbarnameyi 20 Ekim 2002 tarihinde tebellü eden bir mükellef, vergi borcunu en son hangi tarihe kadar ödemek zorundadır? Burada dikkati çeken husus şu. Bir ihtilaf var, vergi mahkemesine gidilmiş ve vergi mahkemesi karar vermiş. Bu durumda ne demiştik geçen videolarımızda? Vergi mahkemesi kararına göre yeni bir miktar tespit edilir. Bu miktar mükellefe tebliğ edilir. Mükellef de tebellü etmiş olur tabii ki arkadaşlar. Bu sorunun çözülmesi için Vergi Usul Kanunu'nun 112 ve 18. maddelerini yorumlamak icap ediyor. 112. maddede vergi mahkemesinde dava açma dolayısıyla özel ödeme zamanı düzenlenmiştir. Buna göre vergi mahkemesinde dava açılması tahsil işlemini durduruyor demiştik. Bu durma sebebiyle taksit süreleri geçmişse, ilgili verginin taksit süreleri geçmişse, vergi mahkemesi kararına göre hesaplanan ihbarnamenin tebliğ tarihinden itibaren bir ay içerisinde ödeme yapılır arkadaşlar. 18. maddede ne diyor peki? Vergi Usul Kanunu'na göre 18. maddeye göre süre ay olarak belli edilmişse başladığı güne son ayda tekabül eden günün tatil saatinde biter diyor. Bütün bu verileri birleştirdiğimizde şöyle bir sonuca çıkıyoruz arkadaşlar. Aleyhine verilen vergi mahkemesi kararından sonra yeni ihbarname düzenlenip 20 Ekim 2002 tarihinde tebliğ edildiyse, mükellef bunu tebellü etmiş ise, vergi borcunun vergiye ait ihbarnamenin tebliğ edildiği bu tarihten itibaren bir ay içinde ödenmesi gerekir. Yani en son 20 Kasım 2002 tarihine kadar mükellef bunu ödemek zorundadır. İkinci sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi verginin tahsilini durdurur? Arkadaşlar, ikmalen resen idarece yapılan tarhiyatların dava konusu edilmesi durumunda tahsilin duracağını biliyoruz.